18.01'de ofiste göremeyeceğim kişi kim? Ben.
Bugün diyete başlıyorum deyip 2 saat sonra lahmacun yiyen kim? Melek.
Ofiste en çok kime kargo geliyor? Selin.
Kargo bitiyor senin o kadar.
Kargo.
Oo.
Ofiste sürekli panik halinde olan kişi kim? Buse.
Ofiste sesini en az duyduğunuz kişi? Nursima.
Ofiste en çok kim şunu bana atar mısın diyor? Şeyma abla.
Ofiste masum kime bağlandı diye kriz geçiren kim?
En son Ali ile yaşadık bu durumu, yine Ali.
Kim kulaklıkta kendi kendime müzik dinlediğini sanıyor? Nursima yaşamıştı bunu. Öyle demek istiyorum.
Ofiste anime karakterine benzeyen kim? Zehra. Bence.
Olsun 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 olsun. Hadi konuş hadi.
Bu anlayamadım ya demek. Kimin masası atıştırmakla dolu? Nursima ve Selin.
Ofisteki en hayvansever kişi kim? Firdevs ve Zehra Betül.
Firdevs'in ne hayvanı var ki?
Kedisi var.
Endişelenir, tekrar okuyacağım. Kim ofiste bir gün boyunca konuşmasa herkes endişelenir. Şeyma.
Kim toplantıdayım deyip kahve içmeye gidiyor?
Bunu bana söyle abi.
Hakkıcan.
Sağ olun. Hep beraber, hep beraber. Bugün review yok yok, olay bitti. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu.